Güz Masalı altıncı Bölüm Fragman Analiz. Viraj belasını bulsun diyenler like atmayı unutmasın. Viraj Jangi'yi yolun ortasında bıraktıktan sonra geri dönerek ona çarpacaktır. Bir çarpmanın sonucunda Jangi bayılınca Viraj endişeyle Jangi'yi hastaneye götürecektir. Ve sürpriz bir gelişmeyi de orada doktorlardan öğrenecektir. Jangi hamiledir. Viraj baba olacaktır. Bu gelişme Viraj'ı Dobriyal'i çok mutlu eder. Öyle ki melek gibi biri olur. Karısına tam bir prenses gibi davranmaya başlar. Bu durum Jangi'yi de mutlu eder. Çünkü bebeğinin sayesinde artık Viraj Jangi'ye zarar vermemekte, onu el üstünde tutmaktadır. Jangi'nin çocukluk arkadaşının kıskançlığından dolayı içeri attıran Viraj artık bir nebze rahatlamış durumdadır. Babaanne ise torununu çok merak ettiği için gerçekleri öğrenmek amacıyla hapishaneye gidip Jangi'nin arkadaşıyla konuşmaya karar verir. Böylece torununun sorunlarını ve en büyük derdi Viraj Dobriyal'i ortadan kaldırarak torununun rahatlamasını ve artık her gün işkence görerek korkmasını önlemek istemektedir. Böylece her gününü güzel ve mutlu bir şekilde geçirebilecektir. Ama artık bir nebze de olsa buna gerek kalmamıştır. Çünkü Viraj bebeğin sevinciyle Jangi'nin her dediğini yapmaya ve onu el üstünde tutmaya başlayacaktır. Tabi bu değişim Jangi'nin de hayatını olumlu şekilde etkileyecektir. Jangi'nin çocukluk arkadaşı olanları babaanneye anlatınca babaanne torununu korumak için her şeyi yapacaktır. Tabi evde ise Viraj'ı koruyan ikinci bir kişi daha vardır. O da Jangi'nin kız kardeşidir. Jangi'nin kız kardeşi olup biteni Viraj'a anlattıkça Viraj da olayla ilgili hemen önlemini alıp olanlara engel olmayı başarmaktadır. Tabi bu durum Viraj'ın hoşuna gitmese de ablası bile kardeşin ne yapar kim bilir. Yakında bunu da öğrenecektir. Bu kez kardeşine karşı olan bakış açısı da değişecek. Neden bunu yaptığını soracaktır. Kardeşi ise Viraj'ın eniştesi olduğunu ve onu korumak istediği için bunları yaptığını söyleyerek kendini haklı çıkarmaya çalışacaktır. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.